Vesile diye bir şey yok, şefaat diye bir şey yok, araya girme diye bir şey yok. Nasıl yok? Bana vesilenin olmadığı bir şey gösterin. Yanlış konuşuyorlar, dine zarar veriyorlar. Dünyada vesilenin olmadığı, araya vasıtanın girmedi bana bir şey gösterin arkadaşlar. Rızkı veren kim? Amenna. Niye çalışıyoruz o zaman madem rızkı Allah veriyor da? Kaldıralım vesileleri. Hocam değil mi? Şifayı veren kim? Aha doktorlar, hastaneler. Daire-i itikat ayrı, daire-i muamelat ayrıdır. İnsan itikat edecek, şifayı veren Allah'tır. Ama Hakim ismi iktizasınca da doktora gidecek, tedavi olacak, ilaç kullanacak. O da Allah'ın Hakim ismine müracaattır. Anne baba bir araya gelmese çocuk nasıl olacak? Çocuğu yapan kim? Allah. Evlenme bakayım çocuğu veriyor mu? Topraktan hububatı çıkaran kim? E bakayım ekme dikme oluyor mu? Olmuyor. O da ince bir hat var. Ama problem ne? Toprağı yapan kabul etmek hata. Çocuğu anne babaya isnat etmek hata. Rızkı şahsıma vermek, gücüme vermek hata. İman noktasında Allah'a ver.